Salıpazarı, bulunduğu coğrafya, iklim, bitki örtüsü çeşitliliği yanında kestane ormanları varlığı bakımından da Karadeniz çanağında oldukça önemli bir bölgedir. Karadeniz'in yeşiliyle mavisinin doyasıya yaşandığı bu yerde kestane balı üretimi de yoğun olarak yapılmaktadır. İnsan sağlığına olumlu katkıları ile öne çıkmakta olan Salıpazarı Kestane Balı, kadim bir geçmişi olan Salıpazarı'nın sembol ürünlerinden bir tanesidir. Babadan oğula geçen ve kırsal kesimin vazgeçilmez mesleklerinden biri olan arıcılık, ilçede günümüzde de tecrübenin doğru bilgiyle yoğrulduğu bir sektör haline gelmiştir. Bu birikimin eseri olan Salıpazarı Kestane balını ülkemize ve dünyaya tanıtmak, katma değerli bir ürün haline getirmek amacıyla Samsun Büyükşehir Belediyesi de iki bin yirmi üç yılında gerekli işlemleri yaparak Salıpazarı Kestane Balı Coğrafi İşaret Belgesi almıştır. Salıpazarı Kestane Balı üretmek için gelen göçer arıcılar ile Samsun İli Arı Yetiştiricileri Birliği'ne kayıtlı arıcılar sezon sonunda bal sağımı yaparak ülkenin dört bir yanına Salıpazarı Kestane balını pazarlamak için yola koyulmaktadırlar. Salıpazarı Kestane Balı solunum sistemi rahatsızlıklarında başta olmak üzere sağlıklı ve zinde kalma amacıyla da yaygın olarak kullanılmaktadır. Arı balı yapar fakat balı izah edemez. İşte bu eşsiz balı izah etmek ve taçlandırmak için Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak Salıpazarı Kestane Balı'na coğrafi işaret belgesi kazandırdık. Aldığımız belgeyle artık hem üreticilerimizi hem de tüketicilerimizi korumuş olacağız. Böylece tüketicilerimiz de tescil edilmiş Salıpazarı Kestane Balı'nı tüketme fırsatı bulacaktır. Salıpazarı Kestane Balı kullanın, sağlıklı kalın.